bin dokuz yüz yılında İskoçya kıyılarındaki küçük bir ada olan Eilean Mor'un üstünde bir deniz feneri bulunuyordu ve bu deniz fenerinde ise üç bekçi çalışıyordu. Bu bekçiler bir gece aniden ortadan kayboldular ve arkalarında ise herhangi bir not bırakmadılar. Eilean Mor'da yaşanan bu olay iki bin on dokuz itibariyle yüz on dokuz yıldır çözülemeyen gizemli bir kayboluştur. Olayın detayları ise şu şekildedir. yirmi altı Aralık bin dokuz yüzde küçük bir gemi Eilean Mor deniz fenerine varmak üzere Flannan adalarına doğru yola çıkar. Yedek bekçi Joseph Moore'un da içinde olduğu, kaptanlığını James Harvey'nin yaptığı gemi Eilean Mor'un iskelesine yanaşır. Ancak onları karşılamaya hiç kimse gelmez. Bunun üzerine gemidekiler siren çalar, işaret fişeği gönderir. Ancak adada herhangi bir hareket olmaz. Yedek bekçi Joseph Moore bunun üzerine adaya tek başına çıkar ve ilk olarak deniz fenerinin kapısının kilitli olmadığını ve üç tane yağmurluktan ikisinin kayıp olduğunu fark eder. Mutfağa doğru ilerlediğinde ise yarım bırakılmış yemeği, ters dönmüş sandalyeyi ve durmuş olan mutfak saatini görür. Fenerin geri kalanını detaylıca arasa da bekçilerden hiçbir iz bulamaz ve kaptanı bilgilendirmek üzere gemiye geri döner. Kaptan James Harvey ise merkeze şu telgrafı çeker. Flannan adalarında trajik bir kaza yaşanmış. Üç bekçi adadan kaybolmuşlar. Bugün öğlen adaya vardığımızda ada üzerinde hiçbir yaşam belirtisi yoktu. Bulgular bir hafta kadar önce bir kaza yaşanmış olabileceğine işaret ediyor. Kayalıklardan düşmüş veya vinci emniyete almak isterken boğulmuş olabilirler. Gece oluyor artık. Onlar için yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Moore, McDonald, Boymaster ve iki mürettebatı siz düzenlemeleri yapana kadar feneri çalışır durumda tutmaları için adada bıraktım. Sizden haber gelene kadar o bana dönmeyeceğim. Belki yerinizde değilsinizdir diye aynı telgrafı Muirhead'e de gönderdim. Sizden belki telgraf gelir diye kapanana kadar telgrafın başında olacağım. Birkaç gün sonra üç bekçiyi de işe alan ve yakından tanıyan Robert Muirhead olayı araştırmak için adaya gider. Ancak yedek bekçi Joseph Moore'un rapor ettiklerinden başka bir şey bulamaz.
Sadece anlatılanlara ek olarak deniz feneri kayıtlarını bulabilir. Robert Muirhead son birkaç güne ait kayıtları okuduğunda kayıtların olağan dışı olduğunu fark eder. on iki Aralık'ta ikinci yardımcı Thomas Marshall'ın tuttuğu kayıt şu şekildedir. yirmi yıldır görmediğim kadar sert rüzgar var. Başbekçi James Ducat sessizleşti ve üçüncü yardımcı William MacArthur ağlıyor. İşin ilginç yanı William MacArthur sezonluk denizciydi ve İskoçya'nın en sert mizaçlı adamı olarak bilinirdi. Peki niye bir fırtına yüzünden ağlıyordu? on üç Aralık kayıtlarında fırtınanın hala devam ettiği ve üç bekçinin de dua ettiği yazıyordu. Deniz seviyesinden kırk beş metre yukarıda olan, daha yeni inşa edilmiş ve güvenli olan bu fenerde üç tecrübeli bekçi fırtınanın durması için mi dua ediyordu? Asıl tuhaf olan ise on iki, on üç ve on dört Aralık tarihleri içinde o civarlarda rapor edilen bir fırtına olmamasıydı. Hatta hava sakin ve fırtına ayın on yedisine kadar adaya ulaşamamıştı. Deniz fenerindeki son kayıt on beş Aralık'a ait. Sayfada yazana göre fırtına dinmiş, deniz sakin ve Tanrı her şeye hakimdir. Muirhead bu kayıtları okuduktan sonra dikkatini fenerde bırakılan yağmurluk çekmişti. Oldukça soğuk bir kış mevsimi olmasına rağmen neden bekçilerden biri yağmurluğunu almadan dışarı çıkmıştı? Dahası neden üç bekçi de aynı anda çalışma alanlarını bırakmışlardı? Kurallar ve yönetmelik bunu yapmalarını doğrudan yasaklıyordu. Muirhead iskelenin aşağısına baktığında daha fazla ipucu buldu. Burada kayalıklara yayılmış halatları gördü. Normalde bu halatların iskelenin yirmi bir metre yukarısında kahverengi bir sandık içinde malzeme vincinde bulunmaları gerekiyordu. Belki de sandık yerinden oynamış ve kayalıklara düşmüştü. Bekçiler de dalga gelip halatları götürmesin diye kayalıklara inmiş ve halatları almaya çalışmışlardı. Bu esnada da dev bir dalga onlara vurmuş ve denize sürüklemişti. Olaya dair ilk ve en kabul gören teori buydu. Muirhead kurula gönderdiği resmi raporunda bunları yazmıştı. Ancak bu olay örgüsü ve açıklamalar kuruldaki bazı üyeleri ikna edemedi. Mesela neden cesetlerden hiçbiri karaya vurmamıştı? Neden bekçilerden biri yağmurluğunu almadan fenerden çıkmıştı? Hem de Aralık ayı olmasına rağmen. Ve neden bu üç tecrübeli fener bekçisi dalgaya karşı önlem almamıştı? Bunlar mantıklı sorular olsa da en yerinde olan soru hava durumuyla alakalı olandı. Deniz feneri kayıtlarının aksine o tarihlerde denizler ve hava sakindi. Üstelik Lewis Adası'nın yakınlarından Eilean Mor deniz feneri az da olsa görülebiliyordu. Olumsuz bir hava şartı olsa deniz fenerinin görülmesi engellenirdi.
Olaydan sonra deniz fenerinde görevlendirilen bekçiler onlarca yıl boyunca esen rüzgarda tuhaf sesler duyduklarını rapor ettiler. İddialara göre bu sesler kaybolan bekçilerin isimlerini fısıldıyorlardı. Bekçilerin kaybolmalarına ilişkin teoriler yabancı işgalcilerin bekçileri esir almalarından uzaylıların kaçırmasına kadar gidiyordu. Kayboluşlarının sebebi ne olursa olsun biri ya da bir şey o üç adamı Eilean Mor'un kayalıklarından yüz yıl önce götürdü. Tassili Nijer Platosu, Sahra Çölü'nde yer alan devasa bir platodur. Buralar bir zamanlar su ve yeşillikle doluydu. Dolayısıyla eski atalarımız buralarda kalmış, avlanmış ve çoğalmıştı. Medeniyetin ilk adımları burada atıldığı için birçok arkeolog ve araştırmacı bilim insanı yıllarca bu devasa plato çölünde eski insanlar hakkında araştırmalar yapmıştır. Yapılan kazı ve araştırmalar sonucunda ise buradaki mağaralarda birçok gizemli bulgu keşfedilmiştir. Örneğin buradaki mağaraların içindeki resimler dünya dışı yaşamın daha önce insan ırkıyla iletişim kurduğunu kanıtlar niteliktedir. Bu mağaralarda resmedilmiş figürlerin çizim tarihi milattan önce on iki bin yılına kadar uzanıyor. Yani buradaki resimler neredeyse on dört bin yıl yaşında. Mağaralardaki bu çizimler hem günlük hayattaki yaşamı anlatıyor hem de farklı garip varlıkların görünüşünü anlatıyor. Bu astronot benzeri insan resimlerinin ne amaçla çizildiği ise henüz çözülememiştir. Bir kaya geçidinin altında dik ve bombeli bir duvarın üstünde Fransız arkeolog Henri Lhote altı metre yüksekliğinde olan bu dev resmi bulmuştur ve ona Büyük Mars Tanrısı adını vermiştir. Mağaralarda bu resme benzer yaklaşık on beş bin civarında irili ufaklı astronot ve insansı çizim bulunuyor. Bu fotoğrafın tuhaf bir hikayesi var. bin dokuz yüz altmış yedi yılının sonlarında Bulgaristan'ın kırsal bir bölgesinde çekildiği iddia edilen bu fotoğrafta o zamanlar bölgede faaliyet gösterdiği bilinen gizemli bir tarikat görünüyor. Bu fotoğrafla ilgili çok fazla ayrıntılı bir bilgi yok. Ancak görüntüyle birlikte anlatılan ürpertici bir hikaye var. Hikayeye göre bir fotoğrafçı ve onun genç kızı Bulgaristan'ın kırsal bir bölgesinden geçerlerken akşam saatlerinde arabaları bozuluyor. Bölgeye en yakın ışık kaynağı uzaktaki bir çiftlik evinden gelen küçük bir ışıktır.
Baba uzaktaki çiftlik evinden hızlıca yardım almak için kızını arabada bırakıp tek başına çiftliğe gider. Yarım saat sonra geri döndüğünde aniden dona kalır. Çünkü uzakta arabasını çevreleyen bir insan çemberi olduğunu görür. Bu insanların hepsi siyah cübbeler giymiş ve yüzlerini de kapatmışlardır. İddiaya göre adam bu fotoğrafı çabucak delil olarak çeker ve arabasına elinden geldiğince hızlıca koşmaya başlar. Bu andan sonra tam olarak ne olduğu kimse tarafından bilinmez. Bazı yerliler bu fotoğrafın aracın yakınındaki ormanlık alanda bulunan bir fotoğraf makinesinden çıktığını ve fotoğrafı polisin bulduğunu, aracın ise yandığını iddia ediyor. Bu ve benzeri tarzlarda olan videoları seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Yüklediğim yeni içeriklerden anında haberdar olmak için de şu an gösterdiğim gibi çan işaretine tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Cumartesi günü yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.